Evet, saat on altı otuz. Ee, ne demiştik? Bugün on dört Aralık iki bin yirmi üç Perşembe. Bu e, fındıklar küçük de olsa mesela çok sağlam olanlar var. Böyle çiçek açanlar var. Bu şekilde bunlara e, beş altı avuç şeklinde attık. Ve burada yine e, dikkatimi çeken cevizin dalları kurumuş ve aşağıya inmiş e, yan şekilde, bir, yani bir, bir, birisi buraya sürüklemiş de olabilir. Bu cevizin yüzde doksanı kurumuş. E, burada çok güzel bir odun var. Bunu değerlendirmemiz lazım yazın. Fakat ceviz tam manasıyla kurumamış. Şuraya bir dal gidiyor. Yana dalı, dal gidiyor Bekirlere doğru. Bu Bekirlere giden dalın yukarıda bir taze fışkın var. Buralar ceviz yapabilir. Ee, onun dışında şu yukarıya giden ana gövde komple şu anda kurumuş durumda. Şöyle evet, kurumuş durumda görüyorsunuz. Buraya zaten dallar da devrilmiş. Bunları da çürümeden bu odunları e, halletmemiz lazım. Buradan çok güzel bize odun çıkar. Bayağı bir yeter. Yine bu ceviz de yıkılacak. Bu ceviz de tamamen kurumuş durumda. Şu köşedeki ceviz de ben bizim diye biliyorum. Bu ceviz de bizim. Ee, yine bunun da dalları falan şu şekilde. Dibinde dallar var. Aslında burada her tarlamızda odun var bizim. Bunadereden tut. Bekirlerin öte yana bakın dallara bak. Burada çok güzel ne var? Dal var. Bunun için de bunun için de gırgıra bir romork yaptırmamız lazım. Ve bu romorkla tıkır tıkır atıp odunlarımızı kapımızın önüne getirmemiz lazım. Ahmet'e Mehmet'e yalvarmamıza gerek yok. E, bu odunlar burada çürümesine gerek yok. Gırgıra güzel bir romork yap.